Hepinize yepyeni çılgın ve manyak bir günden merhaba arkadaşlar. Karamambamız var. Sveaverkenimiz var. Ve arkamızda da ikili dip patlatmamız var. Kimisi dip patlatma gidiyor, kimisi dip kazan diyor, kimisi çizer diyor. Ne dedikleri belli değil. Biz dip kazan diyoruz. Patlatma da diyebiliriz, görevini söyleyebiliriz. Toprağın altındaki işleyemediğimiz tabakayı patlatarak toprak altında drenaj oluşturuyoruz. Mahsulün köklerinin daha iyi çalışmasını ve tarladaki göllenmeleri önlüyoruz. Tekli dip kazan kullanıyorduk. Çiftliğe geçtik. Bunu yeni aldık. Zaten shorts videosu atmıştım. Şimdi hem Sveaverken'in faydalarından konuşalım birazcık. Karamamba'da hiç konuşmamıştık. Hem de ikili dip kazanı nasıl çekiyor ondan bahsetmek istedim. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hedefimiz 1000 like. Size güveniyorum. Şimdi öncelikle ikili patlatmada ben aralarına girmiyorum. Arası yaklaşık olarak 1,5 metre, 1,80 tekerin içlerine basıyor traktörün. Traktör 2,10 geliyor. 30 santim 30 santim oradan desek 60, 1,60 geliyor yaklaşık arasının genişliği. Dip kazanının birazdan ölçeriz. İki bıçağın arası. Burada da 3 metreye ayarladım uydumuzu. Uydumuz sayesinde gitmiş olduğumuz sıranın hemen yanından rahatlıkla gidebiliyoruz. Ben gitseydim kimi yerde açık, kimi yerde dar kalacaktı ve bu toprak drenajını etkileyecekti illaki. Şu anda bitkiler daha sürekli homojenlik için zaten bu tarz cihazlar. Her yere aynı şeyi uygulayabiliyoruz. Burada bir tane kırmızımız var. Şu anda hat yok içinde. Hat olmamasına rağmen %100 hassasiyetli olmasa da hassas bir şekilde işlemimizi yapıyoruz. Ekim yapmadığım için hattı falan pek önemsemiyorum. Sveaverken bize bu kolaylıkları sağlıyor. Onu söyleyeyim. Dönme modumuz var, kaydırma modumuz var. Onları zaten bir önceki Sveaverken videosunda da göstermiştim. Direksiyonumuzu değiştirdik. Direksiyonumuzu değiştirmeden şu cihazı bizim direksiyona monte etmeye çalışacağız. Onun üzerinde çalışıyorlar. Eğer olursa mükemmel olur. Hani olsaydı eğer birazcık daha direksiyon bana doğru gelecekti. Şu kadar kadar. Direksiyonun kendi eğimi de var çünkü. Mercedes direksiyonu gibi olduğu için. Olabilirdi. Onlar yapılacak, denenecek. Onları söyleyeyim. Bir de sıfır bir traktöre bunu takmamıza rağmen hiçbir yerinde oynama yok. Hiçbir yerinde sökülmedi. Şöyle göstereyim. Buradan aldılar kabloyu. Şuradan paspasın altından götürdüler. Buradan yine paspasın altından buradan bir tane boru çektiler. Kabloları boru ile sakladılar. Ve buraya sanki orijinaliymiş gibi getirdiler. Hiçbir yerinde delme, sökme yok.
Herhangi bir çatı delmesi falan da yok. Bu kenardan aldılar. Yukarı çıkardılar. Yukarıda güzel bir işlem yaptılar. Bantlamaları olsun, o traktörün orijinal vidalarını kullanmaları olsun. %100'üyle Sveaverken aynı zamanda Hattat Bayi çok güzel işlem yaptı Sulova'da. Zaten ben iletişim bilgilerini size vereceğim. Bir de şurada şöyle bir şey gösteriyor. Zaten traktörün ne kadar mazot yaktığı, kaç dönüm yaptığını buradan görebiliyoruz. Aynı zamanda burada teyit ediyoruz. Ve güzel ya, Avrupa standartlarında çalışıyoruz. Çok iyi. İndirdim dip kazanımı. Zaten buradan ayarladım. Attım ileri. Verdim gazımı. C1'e bastım. C1'e bastım. Zaten zaman otomatikman 2'ye aldı. Tekliyle bayağı hızlı gidiyorduk ama çiftli de biraz düştük. Buradan uydumuza bastık. Uydumuz hemen bizi rotamıza soktu. Ve başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Her şeyi tıklayarak yapabiliyorsunuz. Buradan da en açarak otomatik vites arabaya dönüştürüyoruz traktörümüzü. Herhangi bir debriyaj kullanmaya gerek yok. Frene bastık durdu, frene bastık çalıştı tarzında. Her şey otomatikleşmiş oluyor zaten. Dışarıdan çekim alacağız. Dip kazanı kökleyeceğiz. Bakalım çekebilecek miyiz? Traktörde yaklaşık bir ton kadar ağırlık eksiğimiz var. Onu söyleyeyim öncelikle. Dip kazanı olsun, tesviye olsun. Bunlar yük gerektiren şeyler. Çit o kadar da gerektirmiyor mesela. 54-50 bundan daha iyi gidiyor. Badanaj atarak gidiyor. Bir vites fazla gidiyor. Rahat gidiyor. Onu söyleyeyim. İkisiyle beraber de sürüm videolarımız gelecek. 54-50 kalın tekere döndüm. Onu söyleyeyim. Şu anda M mod açık değil. O yüzden debriyaja basacağım. Durdurdum. Kaldırdım. Bunu kaldırdım. Bunu da durdurdum. Hemen yeni sıramıza giriyoruz. Şimdi tarlaya yeni başladığım için sıraların düzelmesini bekliyorum. Böyle dar manevralar yapmamıza da gerek yok. Tarlanın istediğimiz yerinden girebiliriz. Çünkü uydu zaten gösteriyor nereden gitmemiz gerektiğini. Sağda solda açık kalmayacak. Buraları patates ekmek istiyoruz. Düşüncelerimiz o şekilde. O yüzden hazırlıklarını şimdiden özenli bir şekilde başladık. İleri attım, hidroliği indirdim, bastım. Buraya da bastım. Ve gerisini traktöre bıraktım. Bir tık yavaş gideceğim. Gıcırtıdan dolayı kusura bakmayın. Ayna yapıyor. Aynaya birazcık yağlama yapmamız lazım.
Traktör hakkında çok önemli bir detay vereyim. Tekli dip kazanda da rahat gittiği için 1 litre yakıyordu dekara. Çiftli dip kazanda da zor gittiği için her ne kadar iş yaptırsa da bize ama yine yakıt aynı yakıt 1 litre yakıyor, onu söyleyeyim. Hani ne yakıttan tasarrufumuz var ne zamandan tasarrufumuz var. Hiçbir farkı olmadı bize. Onu söyleyeyim. Zaman da aynı zaman. Hızlı gidiyordu, rahat gidiyordu. Şimdi yavaş gidiyor, zor gidiyor. Hani tercih size kalmış. Fakat 5S 105 değildi. 5S 125 olsaydı, 135 olsaydı ikili dip kazan daha mantıklıya gelecektir. Bu traktör tam bir arada kaldığı için bu dip kazana göre böyle bir tercih olmuş. Dur Polat. Kaldır havaya. Havaya kaldır, gazı kes. Dip kazanın ucu yok demesinler.
Sen de kaç saat ölçtün? 85 mi? Abi.
Kavakoğullarına da buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir dip kazan yapmışlar. Her yerini düşünerek ölçüleri falan gayet güzel. Silme bıçakları gayet, uç bıçakları kalın, sağlam. Ateş gibi olmuş zaten. Bunları sına sına illaki bitecek. Arkasındaki top gayet büyük. Kanal aça aça geliyor. Şöyle ufak tefek detaylarını göstereyim dedim. Burada sigorta demirlerimiz var.
2+1 bu abi.
Kaç artı bir?
2+1. Ortaya da şey takılıyor.
Ortaya da mı takılabiliyor?
Aynen. Onun aynısından var, oraya takılıyor.
Buraya da takılıyor. Üçlü.
Abi aldım mı takıyor.
Üçlü oluyor o zaman. Zaten onu da çekerken tarlaları bir daha sürmeye gerek yok. Bunun ortasına bir daha yapsan çizer vurmuşsun gibi oluyor. Bir enine bir boyuna yapacaksın. Tarlaları 3-4 yılda bir güzel drenaj kazandırır tarlalara. Nasıl batırdıysak şasiye kadar toprak gelmiş zamanında. Taşa geldiği zaman ilk nereyi kesiyor?
Burada derinlik ayarları var. Bu güzelmiş. Bunu yeni gördüm. Şu anda en derin ayarında. Bunu bir tık kaldırırsak şase vere vere gideriz. Hani en derininde olduğunda göstereyim. 3 ayar var. İncelememiştim. Gerçekten güzelmiş.
Burada sigorta yok ki kesin.
Burada kaldırabilelim diye yer yapılmış büyük ihtimal, kaldırabilelim diye. Polat bir yeri kıracak yani. Nereyi kıracak ilk önce? Taş geldiği zaman. Burayı kırar. Gidip şaseyi bükmeyecek sonuçta. Şase gayet kalın. Burası zayıf gözükmüştü gözüme. Buranın da gerçekten et kalınlığı gayet geniş. Buna bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Ha, ortaya bir tane daha takarsın. 200 beygir motora takarsın. O zaman bilemem ama şu anda gayet sağlıklı. Devam et. Aldım kapamamı arkadaşlar. Şöyle göstereyim uydudan. Etrafında dönüyorum. Gayet rahat. Kaç dönüm yaptığım belli. Kaç kilometre hızla gittiğimi vadanaj atıyoruz. Ama traktör vadanaj atmıyor şu anda. 5 kilometre hızla. Traktörde 5.1 gösteriyor vadanaj attığı için. Bu uydu direkt uydudan çektiği için hızımızı doğrudan gösterebiliyor. Saatte 14-15 dekar kadar yer yapıyoruz. Yani teknolojiden faydalanıyoruz. Şu gıcırtı sesine ayar oldum. O yüzden videoyu fazla uzatmıyorum. Sizin için umarım faydalı bilgi olmuştur. Videonun her yerinde detaylı bilgi vermeye çalışıyorum. Ufak ufak ince bilgilerle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Polat da şuraya şöyle bir telefonluk yapıştırmış. Gayet güzel olmuş, onu da söyleyeyim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolarımız var. Kanala girip izlerseniz çok sevinirim.